Biz bugün Kaz Dağları'na geldik. Mustafa Alper Ülgen'in yanındayız. Mustafa Alper Ülgen kim? Biyoçeşitlilik adına bu Kaz Dağları'nda müthiş buğdaylar yetiştiren bir çiftçimiz de diyebilirim, köylümüz de diyebilirim. Aynı zamanda inşaat mühendisimiz kendisi. Ve Mustafa abi burada kendine ait böyle bir alanda küçük küçük bölüm parsellerde çok çeşitli buğdaylar yetiştiriyor. Ve biz bunların nasıl yetiştirdiğini, nasıl hasat ettiğini, nasıl ayrıştırdığını, nasıl temizlediğini ve nasıl un haline getirdiğini göreceğiz.
Şu yaptığın iş yapayım, kazanayım, yatırım yapayım, çocuklarıma iş kurayım falan öyle bir şey mümkün değil. Bunun amacı şuradaki izlere de bakarsanız eli korumak ve elin kavrayacağı buğday demetinin kapasitesini arttırmak. Bakın bu saz çavdarını ben kaldırayım şimdi. Boyunu görün. Yani biraz da aşağıdan kesildiğini hesap ederseniz saz çavdarı bizim boyumuzdan uzun. Yani 2 metre boy yapan bir çavdar çeşidi. Sanırım sadece biz ekiyoruz. Bir de İzmir'e gönderdik. Tunç Soyer ekiyor. Şu gördüğünüz çok lezzetlidir.
Ama rengi çok güzel.
Afrika, Etiyopya falan diye duydum.
Hı hı.
Bana bir avuç vermişlerdi.
Evet.
Uyum da sağladı. Fena değil. Sadece domuzlar çok sever çünkü kılçığı yok. Tarlaların gece bekçi koyuyoruz. Domuz girince içine çıkmıyor.
Evet.
Yiyor. Darmadağın ediyor. Hani biz onlar da yesin ama
Çok enteresan bir şey daha duydum. Bilmiyorum sizin için de geçerli mi? Domuzun girdiği alandaki otları da yemiyormuş koyun.
koyun. Ha, o doğru, kokudan yemez.
Evet. Evet.
Doğru söylüyorlar. İşte gördüğün gibi Hakan'cı bak burada purple.
Koyun. Hı hı.
Şurada ortada yine Dersim var. Öbür tarafta işte yerli arpa var.
Hı hı.
Yerli arpa. Bir de şimdi burada biyo çeşitlilikler var.
Spelt var. Evet.
Yani çoğaltmadım. Çoğalttıklarımız böyle yavaş yavaş daha büyük tarlalara ekiyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama bir kısmını sadece biyoçeşitliliği devam ettirmek için ekiyoruz.
Burada evet. Hangi buğdayları gördünüz derseniz bir kere mor buğday gördük. Ya çok enteresan, Afrika'dan gelmiş. Bir tane Victor buğdayı diye bir buğday gördük. Dışı bembeyaz olmasına rağmen içi kırmızı çıkabiliyor ya da içi de beyaz olabiliyor. Seneden seneye değişebiliyor. Saz çavdarını gördük neredeyse 2 metre boyunda ve bunlarla ev yapılıyormuş eskiden. Yani çok farklı farklı ama mesela bazılarını yetiştirmek için devam ettiriyorlar. Bazı buğdayları ise biyoçeşitlilik adına, yani hani onların nesli devam etsin diye yapıyorlar. Ama en çok ürettikleri buğday da sarı buğdayları ve işte bir çeşit durum buğdayı, ama buradaki büyüklüğü inanılmaz yani. Tanelerin büyüklüğü, eminim onun da bulguru müthiş oluyordur.
Bu S3 gördüklerin şey sarı buğday.
Hı hı.
Bir tane açalım mı?
Olur.
Şu 15 kiloyu açalım. Makarnalık buğdayı, durum buğdayı uzun boyludur. 2 metre falan boy yapar. Mesela S1, bu sarı buğdayın irisi bu.
Hı hı.
Bayağı iridir. Fakat makine bunun şeyini ayıklamıyor. Mesela bu tür şeylerini.
Hı hı hı.
O yüzden biz bunları elle köyde kadınlara yömye veriyoruz.
Gerçekten mi ya?
Tabii elle ayıklıyoruz. Elle öyle pirinç gibi değil de kalburlardan geçiriyorlar.
Hı hı hı.
Sonunda mis gibi şey çıkıyor. Yani şunları ayıklandığını düşün. Kabukludur bu da.
Hı hı.
Yani bizde, bizim elimizde buğdayın bütün evrim sürecindeki buğdaylar var. Görüyor musun?
Hı hı.
Yani siyez dedikleri bu. Bunun içinde, kabuğun içinde bir tane şey var. Buğday tanesi var.
Hı hı.
O yüzden monokokum bak. Biraz yassımtırak görüyor musun?
Hı hı. Ama öbürsünlerde iki tane çıkıyor.
Triticum monokokum. İki tane çıkıyor. O dikokumdur.
Evet.
Bu işte dünyada insanoğlunun ilk defa tarımını yaptığı buğday.
Buğday. Ülkemde böyle tarım adına çok heyecanlı ve hevesli insanların olması bizi de çok heveslendiriyor. Tarlaları gördük. İnanılmaz buğdaylar var ve buğday çeşitleri var. Bu çeşitlerin hepsini birleştirerek, çünkü bir değirmeni var Mustafa abinin. Yani bir sürü insanın da buğdayını yapıyor. Acaba kırk ambarı yapabilir miyiz dedi ve onunla bunu yapmak üzerine anlaştık. Bu sefer de kırk ambar unu yapacağız. Yani ne demek kırk ambar unu? Bütün işte köylerin getirdikleri, bu değirmene getirdikleri, undan verdikleri hakları bir yere koyuyorlar ve işte o karışımdan, o buğdayların karışımından elde edilen un var. Ve ben de onunla bir ekmek yapmak istiyorum. Acaba nasıl olacak? O lezzetler, bu özellikle Kaz Dağları'nın buğdaylarının lezzetleri nasıl bir kırk ambar olacak? Çok merak ediyorum. İnşallah onu yapacağız yakında. Kırk ambar unu için buğdaylarımızı eledik, yıkadık, kuruttuk. Onları bizim yerimize Mustafa abi yaptı. Bakın un çok güzel. Acayip enteresan buram buram kokuyor. Mustafa abinin o anlattığım koca koca buğdaylar dediğim o sarı buğdayları da ekledim. Sarı buğdayın unundan da birazcık ekleyeceğim. Tamam, bir sürü çeşit var. Biz buna paçal diyoruz. Unumuzu karıştırmaya başlıyoruz. Güzelce bir harmanlıyoruz. Bu paçalın içerisine ekşi mayanın da paçalını yapmak istedim. Yani benim işletmede kullandığım bütün ekşi mayaların hepsini ayrı ayrı onlardan da koymak istedim. Paçal olan ekşi mayamızı da içerisine ekliyoruz. Ekledikten sonra ona güzelce bir su yatağı açıyoruz. Burada böyle bir ölçü yok çünkü unun ne olduğunu bilmiyoruz. Yani unu şu anda ilk defa öğreneceğiz. Karışık bir un. Onun için eski anam babam usulü göz kararı bir unla çalışacağız. Suyla çalışacağız. Özür dilerim.
Elle yoğurduğumuzda, özellikle Anadolu stili dediğimiz stille yoğurduğumuzda müthiş sonuçlar elde ediyoruz. Nedir Anadolu stili? Fazla yoğurmadan yoğurmak. Ve sonrasında elimi temizleyip dinlenmeye alıyorum. Bu da üstünü örtüyoruz ve kabarmasını bekliyoruz. Tabii süreyi bekledikten sonra hamurumuz böyle şu kadar kabarmış olması gerekiyor. Böyle değdiğinizde hafif hafif kendini çekmesi gerekiyor. Biz bunu bir kalıpta pişirmek istiyoruz. Çünkü bu tipteki hamurların ne yapacağı belli olmaz. Kendilerini salabilirler, yayabilirler. İçerisindeki unların ne yapacağını bilmediğimiz için böyle bu tipteki antik buğday dediğimiz ya da yerel buğday dediğimiz ekmeklerde en çok sevdiğimiz şey kalıpta pişirmektir onları. Bakın böyle koyduk. Evet, fırınımız hazır. Şimdi ekmeğimizi pişirdik. Koku gerçekten buram buram geliyor böyle, çok farklı. İçini çok merak ediyorum. Aslında bu kadar sıcaklıkta kesilmez ama ben çok sabır edemedim. Hemen kesmeye başlıyorum. Gerçekten kokusu çok güzel. Şimdi bunun tadını merak ediyorum ama çok sıcak. Yani sıcak olsa da yine bir parça alacağım. Böyle küçük. Bu tava formları çok önemli dediğimiz, bakın hepsi sanki eşit gibi ve hani herhangi bir şekil bozulmamış ve için esnekliği de bence çok da güzel olmuş. Bir sürü karışık da kokusu var. Bu kırk ambar hayalimi gerçekleşmesini sağlayan Mustafa abiye çok teşekkür ederim. Çünkü onun gibi gönüllü çiftçilerimiz ya da gönüllü insanlarımız olmasa biz bu lezzetleri unutacağız. Biz bu geleneklerimizi de unutacağız. Bu kokuyu da bir daha kimse tadamayacak. İnşallah bunu farklı bölgelerde de yapmaya devam ederiz ve oradaki lezzetlerin, oradaki değişikliklerin ne olduğunu da görürüz. Şimdiden Anadolu'nun başka yörelerinde başka kırk ambarlarla görüşmek dileğiyle.